Şunu bir yapıştıralım bir. Şşş. Şu telefonu bırak ya, gözünü seveyim ya.
Bıraktım baba.
Ne bu telefon oğlum 7/24 elinde? Lak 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 lak. Kim bu, kimle yazışıyorsun sen bu kadar?
Kız arkadaşım baba.
Kim bu kız?
Sevgilim.
Boş mu bu kız, işi yok mu? Bütün gün evde seni mi bekliyor bu kız? Seni oyalıyor bak bu kız ha.
İş arıyor baba kız bulacak.
İş arıyor bak, benim işim vardı. Benim işim var, babam böyle şeyleri sevmez de ha, söyleyeyim sana bak. Ne iş arıyor bu kız bu kadar?
Bulamıyor kız baba iş.
Allah Allah, kim bunlar, nereli? Babası ne iş yapıyor bunun?
Babası da yeni ayrıldı işten baba. O da iş bakacak yakında.
Kim bakıyor bunlara? Sen bakıyorsun.
Hayır baba.
Kim bakıyor? Nasıl geçiniyorlar oğlum bunlar?
Bilmiyorum baba, ben konuşuyorum kızla sadece.
Sen dükkanı bunların üstüne yaparsın yakında ya. Ha? Dükkana mı göz dikti bunlar?
Yok baba, ne alakası var? Kız bir şey yazmış.
Yo, belli belli. Boş insanları sevmem ben bak. Söyle, babam sevmez de. Tamam mı? Anladın mı beni?
Tamam baba.
Cevap ver bana, anladın mı beni?
Tamam baba, duydum, yanındayım zaten.
Tamam, bana cevap ver. Duvarla konuşuyormuşum gibi olmasın. Git bant getir şunu. Şunu at. Koş koş koş, bant getir hızlı biraz. Telefonu bırak kenara. Yıllardır ben burada dükkan yapıyorum. Size gelecek hazırlamaya çalışıyorum. Şimdiden dükkanı başkasının üstüne yaptı. Yok, senden olmaz. Vallahi olmaz. Bundan bir bok olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiç, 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 hiç. Sıfır. Sıfır, hiçbir şey yok. Vallahi hiç yok.